Bu sırada tekrar bir F5 atalım. Takipçilerimiz geliyor mu bir görelim. Burada bildirimler kısmından gördüğünüz gibi gelmeye başlamış. 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika diyor. Onlar gele dursun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl ucuz ve garantili bir şekilde Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta shadowmedia.com web sitesine giriyoruz. Daha sonra kayıt ol kısmından bir üyelik oluşturmamız lazım. Buraya girmiş olduğunuz bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz üyeliğe giriş yapıyoruz. Benim bir üyeliğim var zaten, hemen üyeliğime giriş yapıyorum. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada kategoriler var. Bu kategoriler özelde servisler mevcut. Ben bugün Shadow Media özel servislerinden sipariş vereceğim. Şimdi buradan ilk başta bana uygun bir servis seçiyorum. Mesela 362 gün garantili, yani bir yıl garantili Instagram takipçi varmış. Buradan hesabımın linkini kopyalıyorum. Bir de kontrol edeyim, 20.000 takipçim vardı. Yenileyelim, bir yanlışlık olmasın. Aynen halen 20.000. Linki koyuyorum. Buraya da 1000 adet yazıyorum. Sipariş oluştur diyorum. Zaten hesabıma sürekli buradan takip sipariş veriyorum. Hesabımı da takip edebilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Bir yanlışlık olmadığına dair. Burada şimdi bizim siparişimiz oluşturuldu gördüğünüz gibi. Buradan sipariş geçmiş sayfasına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi sipariş alındıya düştü. Şimdi nasıl bakiye kazanacağımızı gösterelim. Bakiye ekle kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi ücretsiz bakiye kazanma kısmı var. Burada Shadow Media'yı tanıtan YouTube videosu çekerseniz size bakiye veriyor. Bu videodan gelen referansa göre, videoya göre işte artık onu siz destek ekibiyle konuşursunuz. Detaylı. Buradan video çekiyorsunuz Shadow Media'yı tanıtan benim gibi tanıtım videosu. Daha sonra bakiye kazanıyorsunuz. Ayrıca davet et kazan kısmı var. Buradaki referans linkinizi arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Bir Instagram storiesi olabilir, gönderisi olabilir, TikTok videosu olabilir, YouTube Shorts olabilir. Artık o sizin pazarlama yeteneğinize kalmış. Bunu paylaşıyorsunuz. Daha sonra bu paylaşım sonucunda size tıklama başına, kayıt olma başına, işte kayıt olan kişilerin yüklediği bakiyeye göre size bakiye kazandırıyor. Ben burayı kullanmıyorum. Pek diğer video çekme kısmını kullanıyorum. Bir de normal kartla, işte havale EFT ile bakiye yüklemeyi göstereyim. Burada iki seçenek var. Kredi kartı ya da havale EFT. İlk önce kredi kartını göstereyim. Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi olan PayTR ile güvenli bir şekilde bakiye yükleyebiliyorsunuz. Kesinlikle kart bilgileriniz kimseyle paylaşılmıyor. Gördüğünüz gibi PayTR'nin kendi sitesi. Buraya kart bilgilerinizi girerek sanal kart olur, ininal olur, papara olur, herhangi bir kart girerek ödeme yapabiliyorsunuz. Yok ben kredi kartı bilgisi girmeyeceğim diyorsanız havale EFT var. Havale EFT ne oluyor? Buradan miktar yazıp ödeme yap dedikten sonra buradan bankanı seçiyorsunuz. Örneğin Ziraat Bankası olsun. Burada gördüğünüz gibi bir IBAN adresi var. Bu IBAN'a havale EFT yaptıktan sonra buradaki bilgileri doldurup ödemeyi bildir dedikten sonra otomatik bir şekilde hesabınıza bakiyeniz anlık bir şekilde yansıyor. Hiçbir şekilde insan onayı vesaire gerektirmiyor. Bir sorun yaşarsanız destek ekibine ulaşabilirsiniz. Burada PayTR'nin iletişim bilgileri var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bu sırada tekrar bir F5 atalım. Takipçilerimiz geliyor mu bir görelim.
Burada bildirimler kısmından gördüğünüz gibi gelmeye başlamış. 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika diyor. Onlar gele dursun. Burada smm panel kirala kısmı var. Bu ne demek oluyor? Yani siz de shadowmedia.com gibi Instagram servisleri ya da diğer sosyal medya servislerini satabileceğiniz bir site açabilirsiniz. Buradan ilk önce temasını inceleyelim. Böyle kırmızı bir teması var. Şöyle çok hoş bence. Bu sizin tercihinize kalmış tabi. Giriş yaptıktan sonra içini de göstereyim. Şöyle kapat diyelim. Böyle kırmızı bir tema var. Siz de müşterilerinize aynı Shadow Media'dan satın aldığınız gibi bayilik satabiliyorsunuz. Buraları düzenleyebiliyorsunuz. Buradaki işte detaylı Shadow Media'yla görüşebilirsiniz. Burada aylık 150 TL ücreti var. Gayet uygun. Neden diyeceksiniz? Diğer firmalarla karşılaştırdığımız zaman sizden script için ücret alıyorlar, hosting için ücret alıyorlar, kurulum ücreti, aktarma ücreti gibi birçok ücret alıyorlar ve bu neredeyse 700-800 lira bandına çıkabiliyor. Bunların hepsini Shadow Media tek pakette 150 TL ücretle size sunuyor. Gayet uygun. Her ay 150'yi çok rahat çıkartırsınız bu servisleri satarak. Burada bir sürü servis var. Bu servisleri de incelersiniz eğer Shadow Media üzerinden çekecekseniz servisleri. Her platforma özel servis var. Bu servisler güncelleniyor, yenileniyor, yenileri ekleniyor, eskileri çıkartılıyor. Sürekli aktif bir şekilde güncelleme yapılıyor. Burada yazılımlarımız kısmına da bakabilirsiniz. Başka yazılımlar da var. Bunu başka videoda çekeceğim ben. Buradan temayı inceleyebilirsiniz. Buradan da bu canlı demoyu da görebilirsiniz. Buradan sipariş geçmişe tekrar gelelim. Şuradan bir F5 atalım. Burada durum ne? Sipariş alındı. Bir de buraya F5 atalım. Şöyle 7 bildirim daha gelmiş gördüğünüz gibi. Takipçiler anlık gelmeye başlıyor arkadaşlar. Siz de shadowmedia.com üzerinden güvenli bir şekilde Instagram takipçi, beğeni, story izlenme, yorum beğeni gibi işte yorum hizmetleri, birçok mavi tikli hesaplardan takip gibi birçok birçok servisi buradan güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Size her zaman yardımcı oluyorlar. Buradaki destek kısmını göstermeyi unuttum. Destek kısmında da destek talebi oluşturup deyip az önceki sipariş geçmiş sayfasındaki sipariş ID'mizi istersek buraya yazıyoruz. İstemezsek normal başka bir konuyu da buraya belirterek destek talebi oluşturup ekiple görüşebiliyoruz. Size anlık dönüş sağlıyorlar. Başka göstermem gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tekrardan bir takipçilerimiz geliyor mu? Yenileyelim sayfamızı. Yani 3 tane daha gelmiş. Burada tabii daha hızlıları vardır. Siz buradaki fiyatlandırması hızına göre yapılıyor. Ben çok dikkat etmedim. Videoyu çok uzatmamak için seçtim herhangi birini. Siz detaylı inceleme yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak, like atarak, yorum bırakarak destek olabilirsiniz. İyi günler dilerim.